Paralel evren nedir? Şu an bu videoyu izliyorsun ama belki de başka bir evrende videoya hiç tıklamadın. Belki bu hayatını tamamen değiştirecek bir şey değil ama ya öyle olsaydı, ya başka bir evrende olmak istediğin kişi olsaydın. Diyelim ki çok önemli bir konuda karar verme aşamasına geldin fakat kararsız kaldın, üzülme seçmediğin o seçeneği başka bir evrende yaşayan bambaşka bir sen daha var. Hah işte biz buna paralel evren diyoruz. Bilim kurgu filmlerinin gözdesi olan bu fikir aslında ciddi bilimsel teorilere dayanıyor. Peki nedir bu paralel evren? Gerçekten böyle bir şey mümkün mü? Paralel evren, bizim evrenimizle birlikte var olan fakat farklı fizik yasalarına, zaman çizgilerine ya da olaylara sahip alternatif bir evren anlamına gelir. Yani bizimkine benzeyen ama tamamen farklı bir gerçeklik. Paralel evrenler özellikle kuantum fiziği, kozmoloji ve teorik fizik alanlarında ciddi biçimde tartışılıyor. Bazı bilim insanlarına göre evrenimiz çok daha büyük bir çoklu evren sisteminin sadece küçük bir parçası. İşte en popüler teorilerden bazıları: evrenimizin bir baloncuk gibi olduğunu düşün. Şimdi bu balonun yanında sonsuz sayıda başka balon daha olduğunu hayal et. Her biri kendi yasalarına, başlangıcına ve hatta boyutlarına sahip. İşte bu fikir çoklu evren teorisi. Her karar verdiğinde evrenin ikiye ayrıldığını düşün. Birinde kahve seçtin, diğerinde çay. Her ihtimale karşılık yeni bir evren oluşuyor. Bu, Hugh Everett'in çoklu dünya yorumu. Sicim teorisi ve 11 boyut görüşüne göre, bu görüş evrenin 3 değil 11 boyutlu olabileceğini düşünüyor. Bu ekstra boyutlar içinde sıkışmış veya başka bir yerde gizlenmiş paralel evrenler olabileceğini söylüyor. Peki paralel evrene geçilebilir mi? Şu an için sadece hayal gücümüzde. Ancak bazı teoriler kara delikler, solucan delikleri veya kuantum tünelleme gibi yollarla geçişin belki bir gün mümkün olabileceğini söylüyor. Ama şunu unutma. Bilim henüz paralel evrenlerin varlığını kanıtlamadı. Ama imkansız da demiyor. Sizce paralel evrenler bilimin sınırlarında gezinen bir fikir mi yoksa gelecekte keşfedeceğimiz gerçeklikler mi? Sen ne düşünüyorsun? Bu konuda yapılmış en çılgın teori sence hangisi? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi, paralel evrendeki versiyonuna da izlettirmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.